Arkadaşlar merhabalar. Biz arabamızı yıkamaya geldik. Ay, ama pembe rengi. Köpük pembe. Oo, anneciğim rengi süpermiş. Ve pembe süngerimizle birlikte her yerine sık, her yerine hadi. Arkadaşlar köpüğün renginin güzel. Aa, bana sıkma, ne yapıyorsun? Beni ıslattı arkadaşlar, mahvoldu işte. Hadi sık. Hadi bir tanem. Bana yapma bana. Hayır bana yapma.
Bir dahakine buraya gelelim.
Hayır bana yapma ama. Oraya sık hadi. Beni var ya mahvetti arkadaşlar. Dur.
Anne bak.
Bekle baban gelsin.
Annem akıyor.
Efendim?
Hep akıyor bak.
Akacak arkadaşlar. Bakar mısınız şu köpüğün <laughs> güzelliğine? Ayakların ıslanmasın. Sık sen sık hadi.
Hemen bir daha sıkabilirim.
Hadi bitti mi yoksa?
Baba.
Dur baban gelsin. Bekle. Evet. Hadi bakalım hadi hadi. Öbür tarafına da yap anneciğim. Yap yap yap. Pes pembe oldu arabamız. Geç karşıya. Şuraya da sık. Şu tarafa da. Aferin kızıma. Sık sık sık. Arkaya da sık. Çabuk çabuk çabuk. Tamamdır. Hadi artık gel. Pembe süngerinle birlikte şey yap gel. Silelim artık. Bak İnci. Sünger de pembe. Al sen bunu. Gel. Ver onu babana. Ay düştü. Gel bakalım.
Aa baba. Anne baba bitmişti.
Tamam gel, bitti zaten. Şu köpüklere baksana bir İnci. Oo. Sil anneciğim, sil sil sil. Evet. Hadi yarış yapın babanla.
Ne yapıyor babam şimdi?
Baban da senin gibi arabayı siliyor orada.
Arkaya, bak ne yapıyor?
<laughs>
Ben de bütün oldu. Yıkıyorum.
Evet.
Ama orada köpük olmalı.
Oldu oldu. Sen onu şimdi süngerle yap. Evet. <laughs>
Arkadaşlar yapma.
Evet. Bakın arkadaşlar pes pembe. Gerçi gitti açıldı rengi ama olsun. Bakın tekerde belli.
Anne çok güzel.
Tamam artık. Ver biraz da ben yapayım istersen.
Yerlere bakın arkadaşlar. Pes pembe. Hayır hayır, yerdekini alıp arabaya sürme. İyice yap annem. İyice yap, iyice yap, iyice yap.
Anne bak ayarları dibine bak.
Hayır, yerdekini alma. Evet arkadaşlar, yerlere bakın.
Yani bir dakika gidelim.
Tamam, artık hep buraya gelelim. Pembe yapalım arabamızı.
Baba. Baba abi sen buraya gel.
<laughs> Ama bak üstün sürülüyor. Gel. Üstünü sürsene, ıslanma. Soğuk çünkü hava. Biraz da ben yapayım mı İnci?
Ama bunların beyaz.
Tamam, artık köpüğün rengi açıldı çünkü. Sen ne yapacaksın başkasını? Hadi yıka arabayı hadi. Ayaklarında hep ıslak ya. Yerden alma yavrum, yer pis. Hadi baban su tutsun. Gel bakalım.
Ben de yapıyorum ama.
Hı?
Ben de yapıyorum.
Tamam, baban önce bir şeyi alsın, sonra da sen yap hadi. <laughs> Arkadaşlar biraz önce ıslattı bizi babası.
Pembe araba. Pembe köpük.
Su tazikli olduğu için de İnci tutamadı ama şu an ona arabayı silme görevi verdik. Sil bakalım. Sil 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 sil. Köpük çok güzeldi gerçekten, rengi de çok güzeldi.
Pembeydi hem de rengi.
Evet, pes pembeydi.
Ama arabamız boyandı.
Boyanmadı, hayır.
Boyandı.
Tertemiz yaptı bugün arabamızı Elif İnci.
Bak anne bak şuraları pembe. Ama
Evet anneciğim. Gitti, yok. Kalmadı pembelik.
aynaları da silelim.
Oraları da sil bakalım. Aferin sana.
Aynayı da silelim. Aynayı da silelim.
Sil bakalım, sil sil her yeri sil.
Kanalımıza kanal olmayı diyeceğiz değil mi birazdan?
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir de tintine basmayı.
Tintine basmayı da unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz her gün çok güzel videolar yüklüyoruz. Çok eğleniyoruz çekerken de, izlerken de.
Evet. Evet. Bir tane şey çekmiştik. Ben evleri dağıtmıştım.
Evet, evleri dağıttı. Onu da yarın yükleyeceğim.